Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Subway Crash oynayacağız. E, İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen durun. Ben şunu ayarlayayım. Vurdular zaten de. Şimdi arkadaşlar Subway Crash silah oyunu. Hemen o başlayalım. O zaman. Tam ekran nasıl yapılıyordu ya bunda? Tam ekran yapılıyor tabii. Allah Allah. Neyse. Bir ölelim. Öyle tam ekran yaparız. Tam ekran. Hepsi burada bir arada. Dur ben öldüreyim bunu. Heh böyle. Şimdi öldük. Ne yazıyor? Tam ekran. Tam ekran nasıl yapılıyor? Bana bir söyleyin arkadaş. Şöyle pompalıyla kendimi nasıl vuracağımı da göstereyim size. Ya arkadaş. Ha tamam şöyle tamam. Heh, anladım. Tamam aman aman. Content
Lysol şimdi Türkiye'de. Sevdiklerimi korumak için ben Lysol'e güveniyorum.
Ya bir git la.
Lysol, koronavirüs dahil.
Başlarım şimdi like like. Silah almıyorum, bunları arkadaşlarımı bırakıyorum. Acaba savaş? Aha savaş savaş. Oğlum benim yanıma kimse gelmiyor. Ben öldüm. Sana ne? Gelirim sana ne? Silah oyunda biraz kötüyümdür desem yalan olur. Üçlüyü atıyoruz. Ya oğlum bunlar beni susturucuyla vuruyorlar. Haksızlıkla. Susturucu da gelmiş arkadaşlar oyuna. Ama sanki oyun biraz değişmiş. Mesela bu bu torba burada değildi mesela.
Evet arkadaşlar, şurada mavi bir tane buton var. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ya oğlum öldüm ya. Olmaz ki. Nerede lan bu itler? İtler doğusu, kitler doğusu. Kurtlar sofrasındayız biz burolusu. Lay la lay la, lay la lay la, lay la lay la, lay la lay la. Yola çıkmış arıyorsun. La git, öldürdün ya. İkinci puandayım. Aa, evet, ikinci puandayım. You. Adım You'ymuş. Bu ne lan? Bu benim adamım mı? Kesin şu adi mal öldürdü onu. Vur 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 vur. Evet oldu. Gidelim şöyle biraz. Ah, şurada da var. Gel çek. Olmuyor ki. Skorumuz. Aa, birinci sıradayım be. İyi. Bak şurada kırmızıları görüyorum. Gördüğünüz gibi siz de görüyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Belki net olmayabilir arkadaşlar. Onun için özür dilerim videoya. Siz kim oluyorsunuz lan? Bak şuralara dikkatli olacaksınız. Heh, tamam yokmuş. Arkadaşlar bu oyunda kendi adamını öldüremiyorsun. Daha önce şurada bir adam yok muydu? Ha bak bu da birle. Birle atıyor ha. Bak şuna vurdum mu arkadaşlar geliyorlar. Her onların resmine vurdum mu geliyorlar. Ben kaçıyorum şimdi. Evet iyiydi. Bir adam gelecek. Hah. Tamam. Bu da oldu. Oğlum biz yavaş ilerliyoruz ya. Hah, yavaş yavaş onları geçin. Çekil be adam. Abi çekil lan. Arkadaşlar bu oyun kanalım. Ya, öbür kanalıma video çekemiyorum. Kusura bakmayın da. Şey, o, onun kapasitesi dolmuş herhal. Artık bundan, artık bundan oyun videoları çekeceğim. Normal video yok yani. O da vlog var sadece. Oğlum. Belki o da vlogları çekerim. Yani. Ya şu susturucuyu hiç kullanmak istemiyorum. Ah öldüm.
Ben şimdi başka bir yere gideceğim. Ah, oradan da giriliyor. Hiç kapıdan girmeye gerek yok. Kapıdan girmek direkt şey yapıyorlar. Ben gizli atışta yapacağım. Bunda eğilme nasıldı bu mu? Nasıldı? Nasıldı ki bunda eğilme? Nasıl girme? Aha. Öldürüyorlar beni. Evet. Böyle vururuz adamı. Aklını şaşırtırırız. Şunları da bak değiştirmişler. Bunlar yok mesela. Bunda arkadaşlar mermi kasması, bu mermi bitmesi yok. Ne oluyor lan bana? Heh. Oğlum geri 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 öleceğim şimdi. Nerede lan bunlar? Heh. Öldürmüş zaten. Heh. Savaş. Evet. Arkadaşımı vurmadan öldürdüm. Oo, öndeyiz lan, onlar on bir, biz yirmi ikiyiz. Mavi olanlar arkadaşlar biziz. on bir olanlar da onlar. Evet. Abi çekil abi ya. Şunu da vuralım ki savaş başlasın. Burayı ben girmeyi çok merak ettim. Acaba burası ne? Yoksa boş alan mı? Yani onu yorumlara, oynayanlar yorumlara atsın arkadaşlar. Yorumlarım her zaman açık. Her zaman dedim, bazıları açık olmuyor yani. Evet. Şimdi öbürüne başlayacağız. Bekliyorum. Levent'e başlayacağız. Arkadaşlar ara tatil olduğu için bayağı bir video gelebilir.
Lysol şimdi Türkiye'de. Sevdiklerimi korumak için ben Lysol'e güveniyorum.
Lysol, korona.
Evet. Aha. Aha aha. Hoppala. Oo, öldüm ya. Mermiyi saçıyorlar yağmur gibi. Üstümden bir de ha. Gidelim bakalım. Ne bitmiş zaten. Neyse. Abi orada mı? Tamam. Ben boşuna konuşuyorum arkadaşlar kendi kendime de. Arkadaşlar ben size five ne derler ona, böyle ayıcıklı üç tane şeyler var ya, canavarlar. Heh, size onlar çekmeye çalıştım da şey satın alma bir şey diyorlardı. Onu da yapamadım. O yüzden. Yoksa çekerdim size yani. Kusuruma bakmayın.
Pat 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 şok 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 cles. Kıs kıs clay. Neredeler lan? Ananı, babanı, bacını, karını, dedeni. Ananı, bacını, karını. Of. You beş üç dört skorum üç. Vur bakalım. Evet, beraberiz şu an. Onlar bir tık önde bizden. Oo, sen kim oluyorsun lan? Hayırdır oğlum? Bize kediler. Arkadaşlar aslında kediler dokuz canlı değil. Sadece hani düşüyorlar ya yere. Heh, ona diyorlar yani. Yani yoksa dokuz canı dokuz canı diye bir şey yok. Herkesin bir canı var. Bir üç kanı var. Bir can üç kan. Aa, benim arkadaşım öldürdü. Hayatımın batısı yar. Balı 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 yar yar. Karı balı balı balı. Ali. Beatbox yapıyorum ağzımla. Götümle yapacağım halim yok zaten. Kole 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 kestakula. Varakada fıtıkala fıstakla. Varakala farakala fıstakla. Kar bulamazsan şu baloncukları da öldürerek bir para kazanır. Arkadaşlar bu saniyeli mi la? Saniyelileri sevmiyorum. Evet. Şöyle şu tereyağı alalım bakalım. Tek vuruşta. Oğlum bu da iyi vurmuyor ki ya. O para kapara kapara kara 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 kara. La oğlum bu olmaz ki, bana gelmiyorlar ki. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Abone olmayı unutmayın yani.